Evet arkadaşlar, bu videomuzda 9. sınıf tarih dersi 2. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Şimdi bazılarınız diyecek ki hocam bizim öğretmenimiz sadece test soruları soruyor. Onlar da endişe etmesinler. Son 2 sayfada test sorularımız da var. Eğer hazırsanız hadi gelin artık başlayalım. Şimdi birinci soruya baktığımızda 10 puan değerinde boşluk doldurmaca soruların olduğunu görüyoruz. Bakın bazı kelimeler vermiş ve aşağıdaki boşluklara uygun bir şekilde yerleştirmemizi istiyor. Peki hocam hangi üniteyle alakalı sorular var burada? Burada 4. üniteyle alakalı sorular var. Avrupalıların Tanrı'nın kırbacı adını verdikleri ünlü Türk hükümdarı kimdir? Arkadaşlar bu hükümdarımız çok değerlidir. Atilla'dır arkadaşlar. Tanrı'nın kırbacı olarak adlandırılır. Avrupa'da o kadar büyük korku salmış ki ona bu unvanı vermişler. 40 asker ile Çin sarayını basarak Türkleri bağımsızlıklarına kavuşturmaya çalışan Türk Bey'in adını soruyor. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? 40 tane asker bir araya geliyor ve Çin'in sarayını basıyorlar. Kimmiş bu yiğitler? Bunlar Kürşat ve askerleriymiş. Adamlardaki cesareti düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? 40 kişiyle bunu yapıyorsunuz. Orta Asya Türklerinde hükümdarın çadırına verilen ismi sormuş. Biz çadırlara da Otağı adını veriyoruz. O zaman Otağı da eledik, Atilla'yı da eledik, Kürşat'ı da elemiştik zaten. Eski Türklerde her Türk asker doğar anlayışı nedir? Bakın her Türk asker doğuyorsa demek ki ordu millet anlayışı vardır. O zaman eli silah tutan herkes savaş zamanında asker olarak kabul ediliyormuş. Onu da yazalım. Ordu millet anlayışı. Yani düzenli bir ordu yok. Savaş olduğu zaman eli silah tutan herkes savaşa katılır. Devlet yönetimiyle ilgili kararların alındığı kurul, yani meclisin adını soruyor. Bu meclise de toy meclise, yani diğer bir adıyla kurultay ya da kengeş adlarını verebiliyoruz. Böylelikle 10 puan değerindeki birinci soruyu tamamlamış olduk. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda 10 puan değerinde doğru yanlış soruları verilmiş. Hocam hangi ünite konuları var? Burada da 5. ünite konuları var. Uhud Savaşı İslam ordularının kesin zaferiyle sonuçlanmıştır diyor. Arkadaşlar bu yanlış bir bilgi. Uhud Savaşı'nı İslam orduları yenmedi. Aksine kaybettiler. O yüzden yanlış. İslam devletlerinde gayrimüslim erkeklerden askere gitmemeleri karşılığında cizye vergileri alınırdı. Bu doğru arkadaşlar. Demek ki onlardan alınan vergi cizye vergisiymiş. İslam devletinin ilk donanması Hazreti Osman döneminde kurulmuştur. Bu da doğru bir bilgidir. Hendek Savaşı Müslümanların Mekkelilere karşı yaptığı son savunma savaşıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Bundan sonra taarruza geçecekler. Kur'an-ı Kerim nüshaların çoğaltılması Hazreti Ebubekir döneminde gerçekleşmiştir diyor. İşte bu yanlış bir bilgi. Hazreti Ebubekir döneminde Kur'an-ı Kerim sadece kitap haline getirildi. Çoğaltılmadı. Demek ki yanlış bir bilgiymiş. Böylece 10 puan değerindeki ikinci soruyu da tamamlamış olduk.
Üçüncü sorumuzda 20 puan değerinde yine boşluk doldurmaca soruları, bazı kelimeler vermiş ve uygun boşluklara yerleştirmemizi istiyor. Hocam hangi ünitelerle alakalı sorular var burada? Burada hem 4 var, hem 5 var, hem de 6. ünite ile alakalı oldukça kapsamlı sorular var. İslamiyet'ten önce Arap toplumunun içinde bulunduğu sosyal durumun adını sormuş. Biz bu döneme cahiliye devri adını veriyoruz. Cahilliklerin olduğu bir dönemdir arkadaşlar. O zaman cahiliyeyi eleyebiliriz. İlk Emevi halifesinin adını soruyor. Emevilerdeki halifenin adına da biz Muaviye adını veriyoruz. İlk Emevi halifesidir. Onu da eledik. İslamiyet'ten önce Araplar arasındaki en yaygın din. İslamiyet henüz Arap Yarımadası'na gelmeden önce neye inanıyorlardı? Putlara. O zaman put perestlik yazabiliriz. Kendi yapmış oldukları putlara tapıyorlardı. Emeviler döneminde Arap olmayan Müslümanlara verilen isim. Bakın Emeviler döneminde Müslüman olmayan, düzeltiyorum Arap olmayan Müslümanlara biz mevali diyorduk. Hatta mevali politikasından ötürü Türkler İslamiyet'i uzun bir süre kabul etmeyecekler. O zaman mevali de gitti. Gelirleri savaşta yararlılık gösteren komutanlara verilen devlet arazisinden bahsediyor. Bakın savaşta yararlılık gösterdiğin zaman devlet sana bir toprak veriyormuş. İşte bu toprağa verilen isim nedir? İkta arazisi. Burayı yanlış yazmışım. Yani Osmanlı Devleti'ndeki tımar sistemiyle aynıdır. Doğrudan sultana bağlı olan ve ikta gelirleri ile geçinen askeri birliklere verilen isim. Bakın doğrudan sultana bağlıysa merkezi askeri birliklerdir. Merkezi askeri birliklere de hassa askerleri adını veriyoruz. Yani merkez askerleri. Selçuklularda hükümdarın başkanlık ettiği en yüksek örfi mahkeme. Bu mahkemeye de Divanı Mezalim adını veriyoruz ve o zaman onu da eleyelim. Mülkiyeti devlete ait olan topraklara, bakın devlete aitse demek ki bu topraklar miri arazidir. Devlet toprağıdır yani buralar. Eski Türklerde hükümdara gök tanrı tarafından verildiğine inanılan yönetme yetkisine de kut inancı adını veriyoruz. O zaman başa geçecek hükümdar, Kaan, devleti yönetme yetkisini nereden alıyormuş? Tanrı'dan alıyormuş. İşte bu yetkiye de kut adı veriliyor. Orta Asya Türklerinde ölen kişinin eşyalarıyla birlikte gömüldüğü oda biçimli mezarlara da kurgan diyoruz. Hocam neden eşyalarıyla beraber gömüyorlar? Çünkü ahiret inancı vardı onlarda. Öldükten sonra dirileceklerine inandıkları için eşyalarını da yanına koyuyorlar ki hani dirilince bu eşyaları kullanabilsinler. Böylelikle 20 puan değerindeki 3. soruyu da tamamlamış olduk.
Şimdi dördüncü sorumuza baktığımızda İslamiyet öncesi Türk dini olan gök tanrı inancının özelliklerinden 5 tanesini yazın diyor. Dördüncü sorumuz hangi üniteyle alakalı? Bu da dördüncü üniteyle alakalı bir sorudur, bir konudur arkadaşlar. Hemen 5 tane özellik yazalım. Şimdi öncelikle İslamiyet ile benzer özelliklerinden başlayalım. Mesela İslamiyet'te tek tanrılı inanç vardı değil mi? Allah inancı var. Şimdi gök tanrı inancına baktığımızda da tek bir yaratıcının olduğuna inanıyorlardı. O halde gelin yazalım. Ayrıca gök tanrı inancında öldükten sonraki hayata da inanırlardı. Yani ahiret inancının olduğunu söyleyebiliriz. Yani cennet ve cehennem kavramları burada vardır. Gök tanrı inancında, İslamiyet inancında olduğu gibi temizliğe de önem verilir. Hadi yazalım. İslamiyet'te cihat anlayışı varken aynı anlayışa benzer ilk Türk devletlerinde ise cihan hakimiyeti ülküsü vardır. Onu da yazalım. İslamiyet'te Allah'a inanılırken gök tanrı inancında kime inanıyorlar? Onlar da gök tanrıya inanıyorlar. Böylece 10 puan değerindeki 4. soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi 5. soruya bakalım. Talas Savaşı ile ilgili aşağıdaki soruları kısaca cevaplarını yazınız diyor. Hocam hangi ünite konusu bu? Bu da 6. ünite konusu. Şimdi öncelikle savaşın tarihini sormuş. Savaşın tarihi 751 yılında gerçekleşmiştir bu savaş. Hocam kimler arasında gerçekleşmiş? Bir tarafta Çin var, diğer tarafta ise Abbasiler var. Abbasiler ile Çinler arasında yapılmış. Peki hocam biz kime yardım ettik? Biz Abbasilerin yanında yer aldık. Onların hoşgörü politikasından etkilenerekten. O zaman sonuçlarından bahsedelim. Abbasilerin yanında yer aldığımıza göre. Normalde Çin bu savaşı kazansaydı o bölgenin tamamını işgal etmiş olacaktı. Kaybettiğine göre, bu savaşı Abbasiler kazandığına göre demek ki bölgenin Çin hakimiyetine, işgaline girmesinin önüne geçilmiş oldu. O halde Çin tehlikesi ortadan kalktı diyebilir miyiz? Evet, hadi yazalım. Ayrıca Abbasilerle olan yakın ilişkilerimizin sonucunda biz de Müslüman olmaya başladık. Yani Türkler Talas Savaşı ile 751 yılından sonra kitleler halinde Müslüman olmaya başlamıştır. Hadi onu da yazalım. Ve son olarak da o dönemde Çin'de icat edilen bir sürü buluş vardı. Mesela matbaa, barut, pusula, kağıt gibi buluşlar Abbasiler tarafından da öğrenildi ve ne oldu? Diğer bölgelere de yayılmaya başlandı. O zaman hadi gelin yazalım.
Böylece 10 puan değerindeki 5. soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de gelelim 6. ve son kısma. Arkadaşlar bu bölümde 10 tane test sorumuz var. Birinci soruya bakalım. Müslümanların Mekkeliler tarafından hukuksal olarak resmen tanınması aşağıdakilerden hangisiyle olmuştur? Şimdi arkadaşlar resmen tanındığına göre iki taraf aynı masaya oturup bir anlaşma yapmaları gerekiyor. Hemen bakıyoruz. Hangisi anlaşma? C şıkkında Hudeybiye Anlaşması vardır. O halde cevabımız C seçeneği olacak. Şimdi ikinci soruya bakalım. Türkler İslamiyet'ten daha önce tanıdıkları Zerdüştlük, Maniheizm, Budizm, Hristiyanlık gibi dinler aracılığıyla tek tanrılı, ahiret, cennet, cehennem, melek, şeytan, ruh ve kurban gibi kavramlara yabancı değillerdi. Bu durum aşağıdakilerden hangisini kolaylaştırmıştır? Şimdi arkadaşlar bizim daha önceki inanışlarımız ileride Müslüman olmamıza rol oynayacak. Çünkü Türklerin İslamiyet'i benimsemelerini kolaylaştırıyor. İslamiyet ile daha önceki inanışlarımız arasında bir benzerlik olduğu için Müslüman olmamız kolaylaşıyor. Arada çok dağlar olsaydı, çok büyük farklar olsaydı tabii ki de İslamiyet'i kabul etmemiz daha zor olurdu. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi dört halife dönemi gelişmelerinden biri değildir diyor. Şimdi öncelikle Kur'an-ı Kerim kitap haline bu dönemde getirildi. Hz. Ebubekir döneminde. Ancak halifeliğin saltanata dönüştürülmesi dört halife dönemin olayı değildir. Hocam ne zaman saltanata dönüştürüldü? Dört halife döneminden sonra Muaviye döneminde saltanat haline dönüştürülmüştür. O halde doğru cevabımız B seçeneği. Dördüncü soruda diyor ki İslam tarihinde gibi durumlar aşağıdaki halife devlet adamlarından hangisi zamanında olmuştur? Bakın ilk adli teşkilat kurulmuş, mahkemelere kadılar tayin edilmiş, sürekli ordular kurulmuş, düzenli ordular kurulmuş. Arkadaşlar bu önemli gelişmeler Hazreti Ömer döneminde gerçekleştirilmiştir. Hazreti Ömer döneminde devlet teşkilatlandırması çok fazla gelişmişti. Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasında etkili olan nedenler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Şimdi merkezi otorite bozulduğu için devlet güç kaybetti, yok oldu. Batiniler yıkıcı propagandalar yürüttüler, faaliyetler yürüttüler, devlet güç kaybetti. Oğuzlar isyan başlatınca devlet güç kaybetti. Katvan Savaşı'nı kaybedince yıkılma süreci içerisine girdik. Ama Fetret devrinin sona ermesi bu iyi bir gelişme olurdu zaten. Bunun herhangi bir alakası yok. Altıncı soruda aşağıdakilerden hangisi Selçukluların ticareti geliştirmek için yaptığı faaliyetlerden biri değildir diyor. Şimdi kervansaraylar yaparak ticareti geliştirebilirsin. Ticaret yapan insanların konaklandığı yerler de bunlar. Onlara destek oldun. Zarara uğrayan tüccarların zararlarını karşılıyorsan onlara destek olursun, gelişir. Yeni yollar yaparsan ticaret gelişir. Mal ve can güvenliğini sağlarsan ticaret gelişir. Ama gümrük vergisini artırırsan, daha çok vergi alırsan ticaret gelişmez, aksine azalır.
Yedinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi İslam dünyasında ayrılıklara neden olan olaylardan biri değildir? Bakın arkadaşlar, Müslümanlar Cemel vakasıyla, Sıffin Savaşı'yla, Hakem olayı, Kerbela gibi olaylarla bir karışıklık, iç karışıklıklar yaşamışlardır. Ama Mute Savaşı'nın bu olaylarla alakası yok. Mute Savaşı Doğu Roma İmparatorluğu'yla Müslümanlar arasında yapılan ilk savaştı. Dolayısıyla herhangi bir alakası yok. Metehan döneminde Asya Hun Devleti ile Çin arasında mücadeleler yaşanmış. Zaman zaman da ticari anlaşmalar yapılmıştır. Asya Hun Devleti ile Çin arasındaki bu mücadele ve anlaşmaların temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar daha çok ekonomik sebeplerden ötürü anlaşmalar yapmışlardır ve mücadeleler yapmışlardır. Bu ekonomik mücadelenin temelinde ise bir ticaret yolu vardır. İşte bu ticaret yolunun adı İpek Yolu. İpek yoluna hakim olmak için ciddi mücadeleler verildi. Aşağıdakilerden hangisi Emevi Devleti'nin yıkılmasının sebepleri arasında gösterilemez diyor. Şimdi Emeviler mevali anlayışını benimsedikleri için çok fazla tutulmayacaklar. Ayrımcılık yapıyorlar yani bu dönemde. O zaman fetihler durması da güç kaybetmelerine neden olacak. Arap milliyetçiliği, mevali anlayışı ikisi de aynı zaten. Abbasi ve Şiilerin faaliyetleri de onların gücünü azaltacak. Türkleri orduda kullanmaları aksine onların askeri yeteneklerini, gücünü artıran bir gelişmedir. Bu iyi bir şey. Aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslamiyet'ten önce inandıkları gök tanrı inancıyla ilgili doğru bir bilgi değildir diyor. Şimdi gök tanrı inancında tanrı birdir, eşi ve ortağı yoktur. Doğru. Tanrı görülmez ve şekillendirilemez. Aynı İslamiyet'teki gibi. Put da yoktu gök tanrı inancında. İbadet için büyük mabetler yapılır. İşte yanlış olan bu. Hocam neden büyük ibadethaneler yapmıyor? Çünkü Türkler sürekli göç ediyor. Atıyorum burada yaşıyor. Göç edecek. Ertesi gün buraya gelecek. Buraya büyük bir yapının yapılması mantıklı mı? Adam göç etti. Yapı burada kaldı. O yüzden göçebe insanlar büyük mabetler, yapılar, tapınaklar yapamazlar. Arkadaşlar böylelikle yazılı çalışmamızı bitirdik. Hocam ben bu yazılı kağıtlarını indirmek istiyorum. Nereden indirebilirim? Bu yazılı kağıtlarını açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Hem yazılı kağıdının linkini koyacağım hem de bu yazılı kağıdından daha fazla PDF notları, ders notları, yazıların tamamını indirebilmeniz için de Telegram grubumun da linkini koyacağım. Oradan da Telegram grubuma katılaraktan bunların daha fazlasını indirebilirsiniz. Bana destek olabilmek amacıyla videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.